Önemli değil, doğal olsun. Evet arkadaşlar, şöyle. Bu biraz kızmış. Şöyle pişiriyoruz bunları. Şuradan şunları alabilir miyim? Hamurlarımız burada. Evet. Bugün misafirimiz çekiyor kamerayı. İşimiz çekmiyor. Eşim bana kızmış bugün, çekmiyor kameraya. Sağ olsun misafirimiz çekiyor bunu. İsmini vermeyeyim neyse. Fazla görünmek istemiyor kendisi. Evet. Şimdi ben buna geçiyorum sıra. Teyzeciğim. Aynen böyle. Aslında şey olsaydı ben size katmer yapacaktım da. Hmm, yedi söyleyin şunu. Susam, susam da olur. Şey de olur, tağın da olur. Katmer. Çok güzel olur. Bir daha neyse. Katmer çekeyim. Aynen. Evet. Biraz yapıştı gibi. Şöyle. Heh, o, onları çevirelim. Evet. Ben çevireyim. Bir dakika. Bunları öbür tarafları da kabarsın ki. Tamam. Şöyle. Böyle çok şey çevirsek iki tarafı da kabarır. Güzel olur. Ama mayalı olsa bunlar daha çok kabarır tabii ki. Ama bunun tadını da çok güzel olur. Yemeğe doyamazsınız. Hamur işi yapmasını çok seviyorum. Hatta yapıp yedirmesini çok seviyorum. Kendim fazla yemiyorum arkadaşlar. Ama birisi yedikten sonra bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu tepsiye koyacağız tabii ki onu. Az önce yaptık, biz kendimiz yedik. Şimdi misafirlerimize biraz bunu ikram edelim. Çayın yanında boş olmaz. Az önce enişteme yorum yap diyorum. Beğenmedim ki niye yapayım diyor. Beğenmediğin şeyi niye yiyorsun diyorum ben de. Böyle bir olay geçti yanımıza. Evet. Şunu da şöyle bir göstereceğiz. Daha kızarmadı.
Bak, şöyle olacak bu şekil kızarmışı. Bu bizim malcıların petmezi, pesmet deriz biz buna ama bu pesmet değil. Bu mayalı sodalı, yoğurtlu, yumurtalı. Bunu genelde pek fazla herkes bilmez yani. Bu çabuk, iyi bak suyumuz, çayımız da pişmiş burada. Bu arada. Evet arkadaşlar. Şöyle size göstereyim işte. Bunu da şöyle alalım bir. Evet. Yanacakmış herhalde. Yanmamış. Şunu biraz böyle çayı da göreceğim şu anda. Biraz o kalsın. Şunu alalım. Evet. Arkadaşlar bu da oldu. Şunları da koyalım. Şöyle. Eyvah. Elime yapıştı. İşte böyle. Ee, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Abone olursanız kanalıma. Çok teşekkür ederim.